Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve Açıklamalı Meali. İbrahim Suresi.
Mekke döneminde nazil olmuştur. 52 ayettir. 28, 29 ve 30. ayetlerinin Medine döneminde inmiş olduğu rivayet edilir. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. 1. ayet. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki, onu sana, insanları Rablerinin izniyle her türlü kişisel ve toplumsal karanlıklardan aydınlığa, eşsiz galip ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için indirdik.
Düşüncelerin değil, şehvetperestliğin, maddeperestliğin, erkek ve kadın pazarlamacılığın, içki, faiz ve tefeciliğin, çıkarcılık yarışının hakim olduğu, kendilerine dokunulmazlık öngörülen, verilen kişi ve kral tanrıların hakimiyet kurduğu devirlerin karanlıklarından aydınlığa çıkarmak için Yüce Allah bu Kur'an'ı indirmiştir. Böylece insanlığın asıl aydınlığa geçişi, toplumun nizamı, sosyal düzeni ve adaleti Kur'an'la olmuş ve toplumda ilahi hakimiyette yine Kur'an'la sağlanmıştır. Çünkü Kur'an hayat nizamı, dünya ve ahiret saadeti için gelmiştir. Kur'an hayata rehber oldukça bu aydınlık devam edecektir.
2. ayet. O Allah ki, göklerde olan ve yerde olan şeylerin hepsi ancak O'nundur. Uğrayacakları şiddetli azaptan dolayı, vay küfre sapanların haline. 3. ayet. O küfre sapanlar, ahirete tercih ettikleri dünya hayatını severler. İnsanları Allah'ın yolundan alıkoyarlar ve onu, o yolu eğri ilerlemeye mani, tutucu göstermek isterler. İşte onlar, haktan uzak bir sapıklık içindedirler. 4. ayet. Biz her peygamberi kitabımızı apaçık anlatsın diye ancak kendi halkının diliyle gönderdik. Artık Allah, dilediğini amellerinin gereği olarak sapıklıkta bırakır, dilediğini de doğru yola iletir. O, eşsiz güç, mutlak hüküm ve hikmet sahibidir. 5. ayet. Andolsun ki biz Musa'yı da kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar ve onlara Allah'ın gerek kendilerinin gerek başkalarının başlarına getirdiği felaket ve nimet günlerini hatırlat diye ayet ve mucizelerimizle gönderdik. Bunda çokça sabreden, çokça şükreden herkes için ayetler, ders verici işaretler vardır.
6. Ayet. Hani Musa kavmine, Allah'ın size bahşettiği nimetleri hatırlayın. Kadınlarınızı, kızlarınızı sağ bırakıp da oğullarınızı boğazlayarak sizi işkencenin en kötüsüne çarptıran Firavun taifesinden sizi O kurtardı. Bunda size Rabbinizden büyük bir imtihan vardır, demişti.
Dünyanın çeşitli yerlerinde İslam'ın sesinden ve onun fertler üzerinde hakimiyet kurmasından rahatsız olunmuş, bundan dolayı da Müslümanlara çeşitli zulüm ve işkence yapılmış, kısıtlamalar getirilip baskı altında bulundurulmaya çalışılmıştır.
7. Ayet. Hani Rabbiniz size şöyle bildirmişti. Andolsun ki eğer şükrü yerine getirirseniz, elbette size nimetimi artırırım. Eğer nankörlük ederseniz, hiç şüphesiz azabım çok çetindir.
Allah'a karşı şükrü yerine getirmek, emirlerine itaat, zikir ve verdiğinden vermekle gerçekleşir. Şükrü yerine getirmek, Rabb'ın rahmetinin, şefkat ve iltifatının şükür sahibine yönelmesini sağlar, basireti açar. Şükrü yerine getirmek, nimetleri verenin tanındığına ve kalpteki imanın dinamikliğine işarettir, delildir. Yediğimiz, içtiğimiz helal rızıklar son derece kıymetli bir hazine olduğu halde şükrü yerine getirmeme, şükürsüzlük, onları hayvani zevklerin tatmin edildiği ve sorumluluğu ağır olan bir nesne haline getirir. Şükürsüzlük, nankörlüklere, nankörlükse nimetin er geç elden gitmesine, helak ve azaba sebep olur.
8. Ayet. Musa yine dedi ki, yeryüzünde olanların tamamı toptan nankörlük etseniz bile, şüphesiz ki Allah zengindir, hiçbir şeyinde noksanlık olmaz. O, hakkıyla övülmeye layıktır. 9. Ayet. Sizden önce geçenlerden Nuh, Ad, Semud kavminin ve onlardan sonra isim ve sayılarını ancak Allah'ın bildiği kavimlerin haberleri size gelmedi mi? Peygamberleri onlara mucizeler getirdi de, onlar ellerini öfkelerinden ısırmak veya sesi dalgalı çıkarmak ve şamata yapmak için ağızlarına koydular ve biz sizinle bize tebliğ için gönderilmiş olan her şeyi inkar ettik. Çünkü sizin bize yaptığınız davetin mahiyetinden derin bir şüphe ve endişe içindeyiz, dediler. 10. Ayet.
Peygamberleri de onlara, gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında mı şüphe içindesiniz? Halbuki O sizi, günahlarınızı bağışlamak ve sizi belirlenmiş bir vakte kadar bırakıp yaşatmak için hak dine çağırıyor, dediler. Onlar da, siz de bizim gibi bir insandan başka bir şey değilsiniz. Bizi atalarımızın taptıkları tanrılarından vazgeçirmek istiyorsunuz. Öyleyse bize apaçık, olağanüstü bir delil getirin, demişlerdi.
Son iki ayette görülüyor ki, gerek kafir, gerek müşrik, gerek münafık toplum veya gruplar, Allah'a gereği gibi inanmadıkları için peygamberlerin Allah'tan getirdikleri hakikatler karşısında büyüklenip inanmayı kabullenmediklerinden kah öfkelenip yumruk halinde parmaklarını ısırmışlar, kah yapılan tebliği ve tevhide daveti işitmemek için parmaklarıyla kulaklarını kapamışlardır. Mekkelilerden Kur'an karşıtları ya Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gizlenmişler, kaçmışlar ya da Kur'an'ı dinlemeyin, dinletmeyin, onu düşündürmeye fırsat vermeyin, bunun içinde gürültü, şamata yapın demişler, bunu yaygınlaştırmaya çalışmışlardır. Burada da aynı eylemin bir benzeri görülmektedir. Bütün devirlerde bu grupların Yüce Allah'tan gelen hakikatleri açık veya gizli susturma, kin ve planları görülmüştür.
11. Ayet. Rasulleri de onlara dediler ki, evet, biz de sizin gibi sadece birer insanız. Fakat Allah kullarından dilediğine nimetini lütfeder. Allah'ın izni olmadan bizim size istediğiniz gibi kesin bir delil ve mucize getirmemize imkan yoktur. İnananlar artık ancak Allah'a güvenip dayansınlar. 12. Ayet. O, yollarımızı bize dosdoğru göstermişken, biz ne diye Allah'a güvenip dayanmayalım? Bize yaptığınız eziyete karşı elbette dayanıp direneceğiz, yılmayacağız. O halde müminler yalnız Allah'a güvenip dayansınlar. 13. Ayet. İnkar edenler peygamberlerine, andolsun ki ya sizi yurdumuzdan çıkarırız ya da mutlaka milletimize, dinimize dönersiniz, dediler. Rableri de onlara şöyle vahyetti. O zalimleri muhakkak helak edeceğiz.
Allah'ın dinine ve peygamberine karşı cephe alan küfür grubu, müminlere dinlerini yaşama yollarını kapama ve onları sindirmek gibi her ne kadar kötülük yapma planları hazırlasalar da Allah'ın planı hepsine galip gelecektir.
14. Ayet. Ve onlardan sonra o yere sizi yerleştireceğiz. Bu sözüm, benim yücelik makamımdan korkan ve tehdidimden sakınanlar içindir.
Bu ayeti kerimede daha hicret emri öncesinde Mekke'deyken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de diğer peygamberlerin başına geldiği gibi memleketinden hicret edeceğini, sonra onu çıkaranların yurduna malik olacağına işaret vardır.
15. Ayet. Peygamberler kendilerine düşman olanlara karşı Allah'tan yardım ve zafer istediler. Allah'ın yardımı üzerine her inatçı zorba perişan olup hüsrana uğradı. 16. Ayet. Bunun ardından da onlara cehennem vardır. Orada onlara irinli su içirilir. 17. Ayet. Onu zorla yutmaya çalışacak fakat boğazından geçiremeyecek ve her taraftan ona ölüm gelecek, her yerinden ölümü hissedecek. Ancak yine de ölmeyecek. Bunun ardından da bitmez tükenmez şiddetli bir azap vardır. 18. Ayet. Rablerini inkar edenlerin, küfre sapanların durumu şudur. Onların yaptıkları iyi işler tıpkı fırtınalı bir günde rüzgarın şiddetle savurduğu bir kül yığınına benzer. Onların kazandıklarından hiçbir şey ellerine geçmez. İşte haktan uzak olan sapıklık budur.
Rabbi tanımak, ona iman edip emirlerini kabullenip samimi teslim olmaktır.
19 ve 20. Ayet. Allah'ın gökleri ve yeri hakkıyla yerli yerince yarattığını düşünüp gerçeği görmedin mi? Eğer O dilerse sizi giderir, yerinize imanlı ve itaat eden yepyeni bir halk getirir. Bu da Allah'a güç değildir. 21. Ayet. İnsanların hepsi Allah'ın huzuruna çıkacaklar. Güçsüzler taifesi, büyüklük taslayan yönetici ve önderlere, doğrusu biz dünyada dine aykırı işlerde size uymuştuk. Şimdi siz Allah'ın azabından herhangi bir şeyi bizden giderebilir misiniz? Diyecekler. Onlar da, eğer Allah bizi doğru yola eriştirseydi, biz de sizi doğru yola götürürdük. Artık sızlansak da sabretsek de bizim için birdir. Kaçıp sığınılacak bir yerimiz yoktur, derler. 22. Ayet. İş bitirilince, kullara ait ilahi hüküm verilince, şeytan cehennemdekilere, doğrusu Allah size gerçeği vaat etmişti. Ben de size istediğiniz gibi yaşayın, korkmayın, ahiret yoktur diye vaat etmiştim. Sonra sözümden cayıp sizi yüzüstü bıraktım.
Benim sizin üzerinizde hiçbir hakimiyetim, baskı gücüm yoktu. Ben sizi sadece inkar ve isyana çağırdım. Siz de hemen bana uyup geldiniz. O halde kusuru bana yükleyip beni kınamayın. Kendinizi kınayın. Artık ben sizi kurtaramam. Siz de beni kurtaramazsınız. Esasen evvelce beni Allah'a ortak tutmanızı, Allah yerine bana tapmanızı da kabul etmemiştim, der. Elbette böyle zalimlere pek acıklı bir azap vardır.
Dini konularda Allah'a karşı gelenlere itaat, şeytana itaat etmek gibidir.
23. Ayet. İman edip de salih, sevaplı ameller işleyenler, Rablerinin izniyle içinde devamlı kalacakları, alt tarafından ırmaklar akan cennetlere konulacaklar. Orada birbirlerine dilek, iltifat ve duaları selamdır, esenlik dilemektir.
Ayet-i kerimede mazi sigası kullanılması, Allah'ın ilmi ezelisinde bunun kat'i olarak gerçekleştiğini, kullara göre de ileride olacağını bildirmektedir.
24. Ayet. Görmedin mi? Allah nasıl bir benzetme yaptı? Tevhid ve şehadet olarak güzel söz, kökü yerde sabit, dalları gökte olan güzel bir ağaç gibidir.
Bu ayeti kerimede geçen güzel sözü, Allahü Teala bizim anlamamız için kökü sağlam, sabit, yıkılmayan, kurumayan, dalları yer ve gök semasını tutmuş, meyvesi güzel olan bir ağaca benzetmektedir. Müfessirlerin açıklamasına göre bu güzel söz, kelime-i tevhid, kelime-i şehadet, bu ağaç ise marifetullah ağacıdır. Benzeyen, benzetilenin özelliğini taşır. Bu bakımdan marifetullah, Allah bilinci, ağacı kimin kalbine dikilir ve orada ne kadar kuvvetli kök salarsa ve ne kadar güzel gelişip meyvelerini verirse, o insan artık özüyle, sözüyle, ahlak ve davranışlarıyla kemale ulaşır. Allah'a kulluk görevini yerine getirir, şirkten ve tağuttan uzaklaşır. Yalnız Allah'ın rızasına uygun iş ve hareketlerde bulunur. Bu sayede de dünya ve ahiret saadetini hazırlamış olur. Bundan sonraki ayeti kerimede belirtildiği gibi, kalpte düşünce ve duygudaki kötü kelime ise küfür olup Allah'ı ve onun hüküm ve hakimiyetini tanımama sözüdür ki, her türlü fitne, fesat, musibet ve felaketin kaynağı olup bu da dünya ve ahiret bedbahlığına sebep olur.
25. Ayet. Ki o ağaç, Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Allah, insanlara düşünüp ibret alsınlar diye işte böyle misaller verir. 26. Ayet. Küfür ve inkarcılık gibi kötü bir sözün ve sahibinin durumu da, gövdesi yerin üstünden kolayca kesilip koparılan, bu sebeple yerinde durması mümkün olmayan kötü bir ağaç gibidir. 27. Ayet. Allah, şirk ve tağutu reddederek, iman edenleri dünyada ve ahirette sağlam bir söz olan kelime-i şehadet üzere sabit tutar. Allah, küfre sapan zalimleri de sapıklıkta bırakır, saptırır. Allah, dilediğini yapar. 28 ve 29. Ayet. Allah'ın nimetini nankörlükle, küfürle değiştirenleri ve halklarını helak yurduna yani cehenneme sürükleyenleri görmedin mi? Onların hepsi oraya girecekler. Orası ne kötü bir duraktır. 30. Ayet. Onlar insanları Allah yolundan saptırmak için onun yerine bir takım denk, varlık ve şahıslar koyup Allah yerine onlara bağlanmayı sağladılar. De ki, şimdilik dünyada eğlenin. Hiç şüphe yok ki dönüşünüz ateşedir. 31. Ayet. İman eden kullarıma söyle, namazı dosdoğru kılsınlar. İçinde ne bir dostluğun, ne bir alışverişin bulunduğu bir gün gelmeden evvel, kendilerine rızık olarak verdiğimiz şeylerden Allah yolunda gizli ve açık olarak infak etsin, harcasınlar. 32. Ayet. Allah gökleri ve yeri yaratandır. Semadan yağmur indirip, onunla sizin için rızık olarak meyve ve mahsuller çıkarandır. Emriyle denizde akıp gitmesi için gemileri istifadenize veren, ırmakları da istifadenize verendir. 33. Ayet. Adetleri üzere düzenli bir şekilde yörüngelerinde seyreden güneşi ve ayı sizin istifadenize sunan, geceyi ve gündüzü size faydalı kılan O'dur. 34. Ayet. O Allah, kendisinden isteyebileceğiniz her şeyden size verdi. Öyle ki Allah'ın nimetini sayacak olsanız sayamazsınız. Buna rağmen doğrusu insan yine de çok zalim, çok nankördür.
Yahut istediğiniz şeylerin hepsini size verdi. Bu şekildeki manada ayetteki min harfi teb'iziye değil, beyanniye veya zaide olur.
35. Ayet. Hani İbrahim karısı Hacer'le oğlu İsmail'i Mekke yöresine yerleştirip şöyle demişti: Ey Rabbim! Bu şehri emniyetli kıl. Beni ve oğullarımı heykellere, putlara tapmaktan uzak tut.
Hz. İbrahim aleyhisselam emniyet istiyor. Sebebi de putların ve putperestlerin bulunduğu beldede emniyet olmayacağı içindir. Böyle yerlerde anne rahmindeki cenin dahi emniyetsizdir.
36. Ayet. Ey Rabbim! Çünkü onlar, putlar, insanlardan birçoğunun sapmasına sebep oldular. Artık kim bana uyarsa, işte o bendendir. Kim de bana karşı gelirse, onu sana bırakırım. Şüphesiz sen çok bağışlayan, çok merhamet edensin. 37. Ayet. Ey Rabbimiz! Ben çocuklarımdan bazısını senin mukaddes ev olan Beytullah'ın yanında ekinsiz çorak bir vadiye yerleştirdim. Ey Rabbimiz! Namazı dosdoğru kılsınlar diye böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir ve onları çeşitli meyvelerle rızıklandır ki sana şükretsinler.
İbrahim aleyhisselam insanlardan bir kısmı ifadesini kullanmasaydı, insanların hepsi gönüllerini ona verirler, Yahudi ve Hristiyanlar da orada hac ederlerdi. Onların iman ve haclarını kendilerine bırakmıştır. Allah duasını kabul etti, orayı emin bir yer kıldı. Her mevsimde meyvelerin, mahsullerin her çeşidi orada toplandı.
38. Ayet. Ey Rabbimiz! Doğrusu sen gizlediğimizi de açığa vurduğumuzu da bilirsin. Yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. 39. Ayet. İhtiyar halime rağmen bana İsmail ve İshak'ı veren Allah'a hamdolsun. Şüphesiz Rabbim duayı elbette işitendir, kabul edendir.
İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam doğduğunda 99, İshak aleyhisselam doğduğunda ise 112 yaşındaydı.
40. Ayet. Ey Rabbim! Beni ve neslimden gelenleri de namazı gereği gibi kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz! Duamı kabul buyur.
Burada kendimize, zürriyetimize ve geçmişlerimize dua etmemiz işaret ediliyor.
41. Ayet. Ey Rabbimiz! Hesabın görüleceği kıyamet gününde beni, annemi, babamı ve tüm müminleri bağışla.
Bu dua, Hz. İbrahim aleyhisselamın babasına istiğfar etmekten nehyedilmesinden önceydi.
42. Ayet. Ey Resul! Allah'ı zalimlerin yaptığı şeylerden sakın habersiz zannetme. Ancak Allah onları gözlerin dehşetten dışarı fırlayacağı bir güne kadar erteliyor, zaman tanıyor. 43. Ayet. O gün onlar başlarını göğe dikerek, gözleri kendilerine dönüp bakamayacak şekilde koşup dururlar. Artık onların kalpleri, kafaları dehşetten dolayı bomboştur. 44. Ayet. Ey Muhammed! İnsanları kendilerine azabın geleceği o günü haber verip uyar. Çünkü zulmedenler o gün, ey Rabbimiz! Bize kısa bir süre tanı da senin çağrına uyalım, peygamberlere tabi olalım derler. Fakat boşunadır. O zaman kendilerine şöyle denilir. Önceden dünyada sizin için hiçbir zeval olmadığına, sonunuzun gelmeyeceğine dair yemin etmiyor muydunuz? 45. Ayet. Siz üstelik Ad ve Semud kavimleri gibi kendilerine zulmedenlerin yerlerine yerleştiniz. Onlara ne azaplar ettiğimiz size açıklanmıştı ve size buna dair birçok misaller de göstermiştik. 46. Ayet. Hal böyleyken yine de onlar peygamberlere karşı tuzaklar kurdular. Halbuki onların tuzaklarıyla dağlar bile kaybolacak olsa yine de hilelerinin karşılığı Allah katındadır. Hilelerini kendi aleyhlerine çevirir. 47. Ayet. O halde asla Allah'ın peygamberlerine verdiği sözden döneceğini sanma. Şüphesiz Allah mutlak galip, intikam sahibi, herkesin hak ettiği cezasını vericidir. 48. Ayet. Öyle bir gün gelecek ki yer başka yere, gökler de başka göklere değiştirilecek. İnsanların hepsi kabirlerinden kalkıp her şeye üstün gelen tek Allah'ın huzuruna çıkacaklar. 49. Ayet. O gün günahkarların kelepçelerle birbirine bağlanmış olduğunu görürsün. 50. Ayet. Onların gömlekleri katrandandır. Yüzlerini de ateş bürüyecektir. Çünkü yüzleri Hakk'a yönelmemişti.
51. Ayet. Bütün bunlar Allah'ın herkese hayır ve şer olarak kazandığının karşılığını vermesi içindir. Allah hesabı çok çabuk görendir. 52. Ayet. Bu Kur'an insanlara bir tebliğdir. Hem de onunla insanların uyarılmaları, Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilmeleri ve akıl sahiplerinin de düşünüp öğüt almaları içindir.
Feyzül Furkan, Kur'an-ı Kerim ve açıklamalı meali. İbrahim Suresini dinlediniz. Meali okuyan Erol Eren. Dipnotlar Fatih Özkul.